Masal Kitabım. Deniz Yıldızları. Memo o gün annesiyle deniz kıyısında oturmuş, uzaktan geçen gemileri seyrediyormuş. Az ileride bir çocuk görmüş. Çocuk denizin kıyısında telaşla koşuşturuyor, yerden aldığı bir şeyleri denize atıyormuş. Memo çocuğun ne yaptığını merak etmiş. Yanına gidip bakmış. Meğer denizin kıyısı karaya vurmuş yüzlerce, binlerce deniz yıldızıyla doluymuş. Çocuksa kıyıya vuran deniz yıldızlarını alarak tek tek denize fırlatıyormuş. Memo çocuğa iyice yaklaşarak "Merhaba arkadaşım," demiş. "Merhaba," demiş çocuk. "Neden bu deniz yıldızlarını denize atıyorsun?" "Çünkü dalgalar onları kıyıya atmış. Baksana hepsi susuzluktan ölmek üzereler." Memo'nun aklı karışmış. "Peki ama bu kadar deniz yıldızını nasıl kurtaracaksın? Birkaçını denize atmakla ne değişecek?" demiş şaşkınlıkla. Çocuk deniz yıldızlarını denize atmaya devam ediyormuş. Elindeki deniz yıldızını da denize atarken, "Bizim için bir şey değişmeyebilir ama onun için çok şey değişti," demiş. "Her şeyden önce hayatı kurtuldu. Denizde özgürce yaşayacak. Belki mini mini yavruları olacak. Mutluluk deniz yıldızlarının da hakkı." Memo'nun yüzünde tatlı bir gülümseme belirmiş. "Haklısın arkadaşım," demiş. Sonra o da yerden aldığı deniz yıldızlarını denize atmaya başlamış. İki arkadaşın gayretiyle o gün kaç deniz yıldızının hayatı kurtuldu kim bilir?